Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle bildiğiniz gibi Vural abinin videosunda ejderhayı kestik ve Vural abi bana bir görev verdi. Şöyle gördüğünüz gibi elitrasını bana verdi. Dedi ki sen git herkese elitra topla dedi. Ben zaten kendime bir sürü toplayacaktım ama ekstradan bize iş çıkıp bütün herkese toplayacağım. Ee, şöyle bir şekilde kırılmazlığı bastım. Şuraya şöyle bir sistem yaptım. Burada zaten yayında gördüğünüz gibi köylüleri yapmıştım. Buradaki köylüleri de aldım. Bak ilk önce buradan göstereyim. Bir servet var. Serveti şey yapıyorum. ikiyi birleştirip üç yapıyorum. Ee, burada da kırılmazlık iki var. Bunda kırılmazlık üç yapıyorum. Burada odun satma yerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, burada da ganimet üç var. Böyle bir sistem yaptım. Burayı daha geliştireceğim bu arada. Ve ayrıca videoya geçmeden önce aşağıdan birer like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, çok hızlıca on beş bin abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim. yirmi bin abone olmak için herkes abone olursa çok sevinirim. Bir de bayağıdır bir video atmıyorum. Daha çok yayın açıyorum veya yayının tekrarını video olarak paylaştım. O da çok tutmadı gibi. O yüzden videodan devam. Arada bir eşya kasacağım da bilmem ne. Sohbet muhabbet olsun diye yayınları o zaman açacağız. O zaman şimdilik zaten üstüm hazır. Bunun içi de boş. Hiçbir şeyimiz yok. Şu lan takılı değil mi? Ha, takılı değilmiş, pardon. Şöyle hızlıca bu taraftardı diye hatırlıyorum. Yani yeri zaten direkt ben bulurum. Orada bir de ekstradan da Bulut abinin gastı vardı en son. Ee, benim gastı bir aldı ama onu geri getirdi. Herhalde kendi gastını aldı. İnşallah bulabilirim. Bir şöyle hızlıca bir gidelim. Ben orayı bulayım. Ben, ben orayı bulayım. Sonra bir gidelim lootlayalım her yeri. Şöyle abi burayı da hızlıca buldum bu arada. Zaten dümdüz geldim. Bulut abi de burada bırak. Acaba Bulut abi... Aa bak en son sadece Berkay gözüküyor. Bulut abi burada karşıya geçmiş. Anladım. Biz ama Bulut abiler nereden şeyi kırdı? Bir yerden girdiler ama. Dur şöyle şuradan bir inelim. Ben buradan düşersem ölmem büyük ihtimalle de öl. Geç kanadım var. Ben ne yapıyorum? Şöyle indik. Hmm, bu tam neredeydi ya? Ay, hiç hatırlamıyorum var ya. Şimdi benim hatırladığım abi, ben buradan girişi biraz zor bulurum ama yirmi yedide olması gerekiyor. Ya, Katman yirmi yedide bulmuştuk orayı. Yani biraz da şöyle sağlı gitsek. Bir dakika. Bu arada burada bayağı bir demir var. Buraya bir ara ekstradan da gelmek lazım. Bir de buraya bir portal yapmak lazım ya. Direktman portalla buradan gideceksin. Şimdi buradan böyle dümdüz kazacağım. Karşıma çıkması gerekiyor burada bir yerde abi. Çünkü yirmi yedideydi. Hatta şöyle şerit madenciliği yapayım. Şuradan şöyle girdim. Tamam. Buradan dümdüz kazarak hızlıca bulurum bir tane herhalde. Aa bak bir bulamadım ama şuradaki elmaslar da alınır he. Çok güzel yan yana durmuş. Şu elmasları da bir alalım abi. Çünkü bak şurayı bir aldım. Kaç elmas? on bir elmas. Temiz. Var mı başka şuralarda elmas elmas? Onları da alalım da öyle gidelim. Bak şurada var.
Elmasımız bol bol olsun abi. Elmaslı çünkü aklıma bir plan geldi. Onu da yapacağım. Bunları da ver. Vurma. Ya arkadaşlar madeni ararken bir sürü elmas görüyorum abi, dayanamıyorum. Hepsini alasım geliyor. otuz dört tane oldu. Şurada da var. Şunları da alayım da öyle gideyim. Başka yok değil mi? Bak abi şurada da var. Şunları da alayım. Hatta bu elmasları zaten çok aldık. Sizin hepiniz hani hepsini görmenize gerek yok. Ben elmasları alayım. Sonra gidelim abi. Orayı tam bulayım. Portalın orada görüşürüz. Şöyle abi bir şekilde buldum burayı. Hemen geldim. Ee, buraya geldim. Zaten buranın konumu vardı abi. Ona göre geldim de. Alalım bunları. Şimdi burada bir de ayrıyetten mekanı bulmak lazım. İnşallah bulabiliriz de. Ben buraları kazmamışız. Bak demek ki buralar, bura nereye gidiyor ya? Aa, kitaplık var burada. Aslında buradaki kitapların ben hepsini alırsam var ya çok güzel olur. Çünkü bizim orada kitap sorunu var abi. Kitabımız yok ve bunlar çok işime yarar. Ben burayı full bir kırayım. Aa bak portalda direkt ben buldum burayı kazarken. Çok iyi oldu abi. Buradan ayrıyetten girdapla güç üç çıktı. Dur bir dakika, şuraya şunları doldurayım. Ee, şu boşları şuraya atabilirim. Bu odunları da bu arada almamın nedeni orada craft mıraf bilmem ne bir şey yaparım diye o odunları da alıyorum. Şunları atıyorum. Tamam. Şimdi bunlar bana yeterli. Şunları şöyle atayım. Ee, buraya sonradan gelirim. Ee, daha toplarız. Buranın tam koordinatını da hem de almış oldum. Buraya sonradan bir portal çekeriz. Şöyle tamam. Hadi gidelim bakalım. Tamam, buradan direktmen şöyle uçuyoruz abi. Neredeydi bizim mekan? Şurada. Şuradan direktmen şöyle kafa attım. Tamam, girdik. Buradan da şöyle uçarak gitsek. Nereye gideyim? Şurada bulduk. Bu tarafa gideyim bu sefer. Belki çıkar. Şimdi bulmamız gereken çok fazla var. Ee, Elytra. Herkesi bulabilir miyim bilmiyorum. Ee, elimden geldiğince herkesi bulmaya çalışacağım. Tabii kendime de fazladan bulmam gerekiyor. Ölürsem kendime yani sonuçta almam gerekiyor. Fazladan benim de olmaması gerekiyor. O yüzden bakalım ne kadar bulabileceğiz. Önümde bak bir tane küçük var ama yani bunda sandık da yoktur diye düşünüyorum. Burayı es geçiyorum. Ya arada bir yani çok hızlı sunucularda nedense böyle bir sorun var arkadaşlar. Bunu çözebilirsem söylerseniz sevinirim. Hani buralar nasıl daha hızlı yüklenir? Yani çok fazla sunucuda mesela üç kişiyiz şu an. Bulut abi ayrı bir yerlerde vesaire olduğu için arada bir lag oluyor. Veya böyle chunklar yavaş yükleniyor. Elytra'da yani tam verimli kullanamıyoruz. Bunu mesela nasıl çözebiliriz? Söylerseniz sevinirim. Mesela etrafımda şu an varsa bile e, görmüyorum adam akıllı yüklenmediği için. Mesela belki şu, bak Allah altta batmıyor işte. Belki şurada var. Belki şurada var. Ama görmüyorum. Böyle dümdüz gidiyorum. Buralarda garip bir yerlere gidiyor.
Bakalım, herkesi bulmak zor olacak. Bulursak çok güzel olur ama. Aa, buldum bir tane. Aa, gemisi de var. Çok güzel ama tam şeye bakıyordum. Benim üstümde yemek yok. Attım deme bana. İnşallah bunların üstünde içindedir. Bu oraya gitmeden. Abi yanlışlıkla yemeğimi atmışım. Ha yok lan elim. Devam edelim arkadaşlar. Gidelim elitramızı alalım. Yani biraz kafamız gitti ama olsun. <laughs> İlk önce şurayı bir halledelim. Selam. Bir kere bunlardan bana çok lazım. Tamam, bu gitti. Seni de hemen öldürelim. Tamam, bir tane çıktı içinden. Bunlardan çünkü bana çok fazlasıyla lazım. Ee, aşırı işimizi yarıyor hem de. Buradan çık, buradan bana vursanız keşke var ya, inanılmaz iyi olacak da neyse çıkalım normal. Ve Aa dur bak. Neyse burada vurun beni çünkü yukarıya çıkmam gerekiyor. Sizi tek tek kesemem ben. Vur vur vur. Ne yapıyorsun lan? Belki öldürürüm seni. Öldü de aşağıya düştü. Şuradan şöyle gidersem nereye gidiyorum? Aa, gemiyle bağlantı. Yok, gemi değil ki bura. Bura hiçliğe gidiyormuş. Beni bir daha vursanıza. Tamam. Şura lootlara gidiyor sanırım. Şunları kır abi. Tamam. Tamam, bu öldü de ben nereden bu? Neyse şuradan çıkalım hızlıca. Yani bir daha e, aferin aslanım. Şuradan full çıkarsam çok güzel. Şuradan zaten bak altında bar var. Bara göre ne zaman biteceğini... Ah, şurada vuracak beni. Tamam. Çık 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 çık. Bir daha vursanıza. Düşeceğim. Oğlum, Allah. Vursanıza beni. Tamam. Ya bu sandıklar nerede? Ha, şurada olması gerekiyor. Bir daha, bir daha vurmanız gerekiyor. Ha tamam. Tamam. Çok iyi. Bir yandan sizi kesmem gerekiyor. Tamam. Buraya ben vardığıma göre daha vurmayın beni. Güzel elmas. Koruma dört onarım ver. Ee, bu ne? Bağlamalı onarım verimlilik. Tamam. Burası bitti. Buradan çıktık. Ee, şurada da mı loot var? O yok. Orada yok. Bunun başka neresinde loot vardı ya? Şuradan bir şey atlayalım Elytra'ya. İlk önce kafayı alacağım tabii ki de. Kır. Ne olur üstüme ver. Tamam. Onlarla hiç uğraşmadan şuraya kırıp buraya dalma işi.
Tamam. Şimdi eğer gerek al alalım. Güzel elmas çıkıyor bu arada. Koruma üç, su adaptasyonu. Ateş koruması, kırılmazlık üç. Onarım güzel. Koruma dört tamam. Ser, tamam. Bunu da ver. Zaten en önemlisi bu. Şuradan bir de şunları alalım. Tamam. Bunları at ama. Tamam. Burada daha fazla loot varsa şurada vardır. Burada görmedim. Burada da yok. Şunu bir öldürelim ama. Aç aç. Oğlum açsana. Neyse. Ya burada loot yok diye biliyorum. Burayı kırıp görebilirim. Yok abi burada. Tamam, ben kaçanzi. Şuradan devam edelim. En son aldım. Şu boşları da atayım. Şunlar kalsa da. Aha. Bir tane daha. O bir tane direkt şey var. Çok güzel. Hızlı hızlı buradan kasabiliriz. Şu lootlar da önemli abi. O lootlar en azından bizim oluyor abi. Onu da millete vermiyoruz. Ama kafaları da vermem. Kafalar da benim. Sadece elitraları veririm. O kadar. Onu da diyorum ki elmas karşılığımı versem de gerek yok ya. Vereyim direktmen kullansınlar. Şunu şöyle kırdık. Şunu direktmen benim üstüme verirsen çok güzel. Şu ışıklardan da lazım. Şurayı kırdık. Şuraya geldik. Aç kapağını. Şöyle öldün hemen. Buradan ne verdin? Demir. Tutmazlık güç gerek yok. Verimlilik dört onarım güzel. Bunları ver. Ateş kur. Tamam. Kullanmayacağım gerçi. Onlara gerek yok. Şimdi direkt ben gidelim karşı lootlamaya. Şunlar da çok yer kaplıyor ya. At bunları. Tamam. Hemen şu üst kata gittik. Orayı lootladık. Burada yok da. Burada mı vardı sandık? Sandık burasında yok. Burasında, burasında da yok sandık. Bunun sandık neresinde? Burada sandık var. İpeksili bir kazmam olsa keşke. Şunlardan var ya, toplardım bir sürü. Tamam, bu gitti. Şunu da öldüreyim. Tamam. Abi ipeksili bir kazma ya. Onların yok ki ipeksili bir şey yok. Maalesef ki ipeksili bir şeyimiz yok. Şunları atalım. Şunlar aşağıya. Tamam. Tamam, artık vurmazsan sevinirim hani.
Ben kaçanzi. Bundan başka yok değil mi? Buralarında zaten çıkmıyor. Aynen öyle. Buradan devam edelim hızlıca. Şimdi elmasımız bayağı bir var bu arada. Ekstradan buradan da bir on tane elmas çıktı herhalde. Giderek. Oğlum burada niye böyle peş peşe var? Güzel, şanslı başladık. Yani şu ana kadar kaç? Bir tane bana. Hatta benim sırtımdaki benim olsun. Bir tane Vural abiye, bir tane Bulut abiye. Hatta iki kafa var değil mi? Aynen öyle. Bu da Luzy'ye. Delo ile Berkay falan. Oğlum buradan kim aldı? Ben dönüp dolaşıp aynı yere mi geldim ya? Burayı ben oğlum aynı yere gelmişim. Nasıl oldu ya? Kafam karıştı ama neyse devam edelim. Veya biz buradan almış her şey olmuş olabilir. Kafa durmuyorsa Elytra da durmuyordur büyük ihtimalle. O yüzden Elytra'ya hiç bakmadım. Zaten kırıp ben indim büyük ihtimalle. Abi buradan bir yol yapmış bak. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Bir tane daha illa görürüz. Biri aldıysa en azından bir tane ekstra bana kalmış olur. O yüzden şanslıyız. Abi bayağıdır gidiyorum. Karşıma hiçbir şey çıkmadı. kırk iki tane fişim kaldı. Ee, şu an şeyi düşünüyorum. Bak teleport yeri de hiç yakınlarda görmedim. Buralarda kalırsak biteriz. Bu ciddiyim, bayağı biteriz. Şu an acilen yani başka yerlerin de çıkıp çıkması gerekiyor. Ekstra lootlar atıp benim gitmem gerekiyor artık. Abi bir yer çıktı ama küçücük bu. Bu ne abi, burada loot bile yoktur ki. Hatta dur, şurasında loot oluyor bunun da. Oradaki loot'unu alalım gidelim. Hızlıca lootları şöyle aldım. Hiç yemeden çünkü. Kır. Ya kırdığımda vurdu. Neyse şuradan eşyalar. Verimlilik dört, kırmızılık üç mü? Verimlilik dört, kırmızılık üç, ipeksi dokunuş. Çarpma üç, verimlilik üç, kırmızılık üç. Oğlum bunlar ne? Koruma üç, su adaptasyonu, ateş koruması. Tamam şimdi inanılmaz iyi vermiş buradan. Abi bir tane daha buldum burada. Ee, kaydı durdurmuştum. Bayağıdır uçtuğum için. Daha yeni bulduk. Şuraya bakayım. Ee, bunlar güzel. Şunu salla. Buna gerek yok. Keskinlik dört, servet üç. Alayım. Belki bir işimize yarar servet. Direkt ben şuraya kırdım. Burada bu arada ee, bayağı bir şey var. Şöyle göstereyim. Ee, neler bahsettim bu arada hiç hatırlamıyorum. üç tane loot yeri var abi. Şimdi buralara hızlıca bakıp gideceğiz. Ondan önce şu çantada bir yer açmam gerekiyor. Çünkü şurada bilmiyorum dedim mi ipeksi var. O ipeksi inanılmaz iyi olacak. O kazma neydi? Keşke demir var ya. Şeyi yükseltme olsa ya. Ne oldu? O kılıç ne? Pancar tohumu. Abi şuraya şöyle bir şey çeksem vurmayın da bir rahat rahat loot yapayım. Şunlar tamam. Çarpma. Şunu aldım. Şunu aldım. Buradan atladım.
Buradan nereye atladım ben? Lan şurada da var. Bak şunun üstünde de sandık var. Ya acaba gemisi var mı? Bunları da ver bana. Lan şurada da var. O gem ha, gem gemiye zaten baktık, tamam. O gemi de var diyecektim bir an. Buranın başka bir yerinde yok. Hmm. Şurasında zaten sandık olmuyor diye hatırlıyorum. Değil mi? Evet. Burasında sandık var. Bir yandan şuraya bakıyorum. Acaba orada gemi var mı? Burada yok da. Orasında yok. Abi bir tane de şey çıksın ya. Tamam, hatta üstünü de kapatayım da. Tamam. Şimdi şu demirleri ver. Kırm Bunlara gerek yok. Servet bir gerek yok. Şunları ver. Buna gerek yok. Patlama koruması gerek yok. Boş çıktı abi burası. Burada bir tane daha olması gerekiyor. Şöyle bir uçalım. Dur, buraya baktık. Şuraya. Ben burada üç tane saydım sanki. Bir tane mi varmış sadece loot yeri? Buralar benim geldiğim yerler değil değil mi ya? Bayağıdır uçuyorum ben. Acaba U mu döndüm? Ne yaptım ben? Ama buralarda daha fazla yok. elli lirayı da aldık. Şurada gemi yok. Burası küçük. Evet, ilk önce şuraya gideyim. Zaten lootlandıysa belli olur. Güzel. Bunun da iki tane loot yeri var. Şöyle hızlıca varalım buraya. Ama gemisi yok. Başka gözükür mü acaba ya etrafta? Abi vallahi kimse kusura bakmasın. Çok fazla bulamadım. Bunun da canı bayağı bir gitti. Şuradan hemen bir daha sur çekelim. Şöyle yapsam çarpmaz herhalde. Bunları al. Ateş koruması. Abi nasıl geldin? Ateş koruması kırılma ee, alalım ama nasıl alacağız? Şunu bırak, bunu ver. Ateş koruması gerek yok. Şunları ver. Servet üç iş yapar. Verimlilik dört. Güzel. Hmm, şunu bırak ya. Şunu bırak. Bunda ne vardı? Tamam. Burası bu kadar. Şimdi buranın altına inanılmaz iyi lootlar çıkıyor ama şey abi, Elytra herkesi bulamadım vallahi. yirmi dört tane de fişim kaldı. Fişim bitiyor abi. Buradan şunu ver. İpeksi dokunuş. Tamam. Bunları ver. Aa, elmas bu. Şunu bırak, şunu ver. Verimlilik dört kırılmaz. Oğlum bu ne? Sıcak şey mi? Sıcak şeyler ne bulut abi? Koruma üç bırak. Tamam, burası da bitti. Ben buradan geldim değil mi ya? Oğlum ben oradan gelmedim gibi he. Oradan geldim düşünmüyorum. Ya da oradan mı geldim? Dur bakayım, şurada şey çıkarsa şimdilik. Öbür mekan. Oğlum gemisi var bunun. Diğerleri kırık değil. Oğlum burada başka. Beynim yanıyor. Steklenecek zaten.
Aşağıya indim. Oğlum ben kafayı almadan mı gitmişim? Siz var ya kafayı yemişsinizdir. İyi ki gelmişim geri. Ama şurada mıydı? Öbürü neredeydi ya? Şurada bir yerde olması gerekiyor. yirmi fişeğim kaldı. Burada var. Gemi var mı? Gemisi yok. Tamam bura, abi buraların loot yeri neresi? Burası. Abi buraların bu loot yerleri de varmış. Ben bunları almadım bayağı. Bunları öldüreyim. Aç kapıyı aç. Ha, kim vurdu beni? Neyse şunları lootlayalım vurulmuşa. Koruma üç gerek yok. Şimdi şuna şunları koyabilirim. Lan nereye gidiyorum? Abi inanılmaz. Vurma ne olur vurma ya. Oğlum kırdım ben bunu. Ya dur ya dur ya dur ya. Tamam. Ver bunu bana. Tamam. Artık bunun içini de ekstradan doldurabilirim. Bura benim gitmediğim. Buranın peki başka var mı? Buraya geldim. Burada yok. Burada da yoktur diye düşünüyorum. Evet. Ben orayı şurada gördüm. Şuraya gidiyorum hemen. Burada burada loot yeri yok ki ama. Benim acilen dönmem gerekiyor. on sekiz fişek. Son on sekiz fişeğimiz. Aa solda. Aa gemi. Oo bura baya büyük. Lan bura benim lootladığım yer mi? Dur gidip görelim. Önünde kafa, arkasını kırmışım. Ama ben buraya niye dönüp dolaşıp geliyorum ya? Lan bura nere? Ben burada çok büyük kayboldum. Bu arada teleport da hiç görmedim. Bir an bir şekilde teleport bulmam gerekiyor. Son kez şuraya doğru da gidiyorum. Abi ayakkabım kırılacak. Ayakkabıyı çıkardım. Ben buraya uğradım bu arada. Buranın şurasında loot yok değil mi? Abi ben bayağı lootları geçe geçe gitmişim. Dışarıya ışınlansın bunlar. Sizi dışarıya alalım. Abi yapma. Bırak beni aşağıya. Tamam bu da öldü. Ama şunları almadan gidiyorduk ya. Gerçi bir şey de çıkmadı da verimlilik beş, kırılmaz güç. Oğlum bunlar ne? Şaka mısın? Burada daha bir şey yok aslında. Buradan gidebilirim. Gerçi dur şunu da alayım. Bunu da ver bana. Allah'a emanet. Buranın şurasında falan bir şey yok. Abi benim gitmem gerekiyor. Çok acil bir yer bulmam gerekiyor. Şuradan hızlıca gideyim. Abi bur Yok abi ben buradan çıkmışımdır. Ben oraya gitmiyorum. Ben buraya gidiyorum.
Abi hiç teleport göremedim ya. Burası başka bir yer bu arada. Burayı bilmiyorum. Gelmedik yani buraya. Gelmemişiz bayağı. Abi kapı açıkmış buranın. Şimdi şuradan şuraya doğru gidelim. Buradan artık gitmemiz gerekiyor. Ama hiç teleport görmedim. Nasıl gideceğiz? Arkadaşlar biraz koşarak gidiyorum. Bu arada gitme yerine şeyden baktım. <laughs> Ee, yoksa beş fişim kaldı, gidemezdim. Çok uğraşırdık bir de zaman kaybı. Seed'den bakayım dedim. Seed de bu tarafta bir yerde diyor, sadece teleport son geçit diyor. Ee, bin yüze bin sekiz yüz diyor. Sadece şuralara geçmek için hızlıca kullanacağım. Böyle. Şuraya hızlıca bin sekiz yüze düşürmem gerekiyor. Teleport buralarda bir yerde olması gerekiyor. Şuraya bir kon. A, teleport. Lan gözümü okşayayım dedim. Teleport hemen önümde çıktı. Şöyle ona tekte girdim mi? Abi ben bu teleportu bu arada bir ara görmüşüm. Animasyonu çıkmadı çünkü. Hop şöyle girdik. Aynen öyle. Buradan da direkt uçarak gittik. Şöyle şuraya kafayı attık. Ben en son Bulut abinin evinde yanlışlıkla bir tıkladım. O yüzden burada doğmuşum. Bu arada gördüğünüz gibi climb olayı gitti. Bulut abi nerede acaba? Bulut abi bu tarafta bir yerde. Hmm. Neyse güzel. Bayağı bir elytra kaç tane bulmuşuz? Bir dakika. Şimdi kazmalarımız efsane. Bak malzeme konusunda çok iyiydik. Tamam mı? Şuraya koydum. Elytra olarak da üç tane elytra almışım. Elytra. Korktum. Harbi dedim acaba attım mı dedim. Allah'tan atmışım. Bu arada çok iyi elmasımız var ve malzememiz inanılmaz, kitabımız inanılmaz, her şeyimiz bayağı bir var. Elytra bir korkuttu. Şu an dört tane elitramız var ve biz şu an yani hep oynayanlar dört kişiyiz. Ama bir tane de fazladan kendimi istemiyor değilim. Bilmiyorum hani bulabilen kendine bulsun. Elytra'yı vereyim. Zaten kırılmazlığı da bastım. Kendine bulsun abi. Ben bunları buraya atarım. Kimseye de vermem. Bunları şöyle atayım. Hayır abi korkutan artık bak şey olmadığı için herkes girip beni soya soyacak ya. Derimi bilmem neyimi her şeyimi alacaklar ya. Ben çok korkuyorum artık ya. Bak Lime sistemi de gitti. Ben aşırı fazla korkuyorum. Yani bilemiyorum. Bulut abi acaba end'de mi? Ne yapıyorsun diye sordum bakayım.
Bu arada bizim kaç elmasımız var ya? Abi bizim çok elmasımız var. üç buçuk stack elmasım var. İnanılmaz iyi kazmalarımız vesaire, her şeyimiz çok iyi. Şu an aşırı güçlüyüz bu arada. Çok malzememiz var. Ee, bir dahaki video ya netherite set yaparım kendime ama full netherite set yaparım. Ya da artık bir evi değiştirmenin vakti geldi. Ev çünkü hem çok küçük kalıyor hem de artık alt mekana çok başlamak istiyorum ya. Harbi bilmiyorum, netherite set e, karar verin abi. Netherite seti yap. Hatta netherite set için ne yapabilirim? Netherite'ı belki sonraya erteleyebilirim. Zaten elmas set de aşırı güçlü. Sadece dayanıklılığı bak, bunun üç yüz de onun beş yüz. Sadece o faydası var. Başka hiçbir faydası yok. O yüzden e, ilk önce şey yaparız. Netherite'ı da bir ara yaparız. Veya şuna göre bölümü şöyle atarım. Ev malzemem çıkarsa, evim tamam olursa eve başlarım. Ev malzemem çıkmazsa gider netherite kasarız. İkisinden biri yarın, iki bölümden biri gelecek. Haberiniz olsun. Valla loot olarak inanılmaz ileriye atıldık. Bayağı iyi lootlarımız var. Böyle göstereyim. Hani kazancımız şu abi. Hatta en baştan büyüleri sayayım size. Ateş koruması üç, kırılmazlık üç, onarım. Çok iyi. Ateş koruması belki dörde basar sonra. Ateş koruması ayrı bir set yaparım. Keskinlik üç güzel. Verimlilik dört, kırılmazlık üç, onarım inanılmaz iyi. Servet üç var. Buna verimlilik de basarız. Musa keskinlik dört, servet üç var. Bu bıçak kılıç gibi zaten kullanılıyor. Ee, bunu boş verin. Verimlilik dört, kırılmazlık üç bir tane daha var. Verimlilik beş, kırılmazlık üç onarım var. İnanılmaz iyi. Bak benim şu anki kullandığımdan bile daha iyi. Ondan sonra burada çarpma üç, verimlilik üç, kırılmazlık üç var. Burada elmas zırh, zırhımız var. Ayrıca bakayım verimlilik üç onarım. Koruma dört, kırılmazlık üç. Koruma dört, bağlama laneti. Bunu Buluta şey Vural abi trollden veririm. Zaten öldü ya, seviyesi de yok. Ona veririm bunu. Kandıralım onu. Verimlilik üç onarım. Ee, ateş koruması, ateş koruması üç, kırılmazlık üç onarım. Bak ateş korumasının setimiz nereden baksam var. No, derin koşu üç, ateş koruması dört onarım var. Bağlama laneti keşke olmasaymış. Direkt yani demir kürek de var. Artık yardım etmek isteyene veya seriye yeni başlayanlara hediye olarak veririz. Loot olarak bence inanılmaz iyiyiz. Valla durum bu şekilde. Bence çok eğlenceli gidiyor sunucu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenmezseniz beğeni atmayı, iki dakika ok atmaya kapanış yapıyorum ya. Şunu öldüreyim, tekrardan kapanış yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenirseniz beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.